Geçen derslerde aldık Hanefi mezhebine göre furudul vudu. <coughs> Hanefi mezhebine göre abdestin ferzleri. Abdestin ferzleri var, abdestin sünnetleri var. El-acaba abdestin ferzleri nelerdi? Abdestin sünnetleri nelerdi? Hanefi mezhebine göre. İlk önceden geldik neye? Abdestin ferzlerine. Kim bilir abdestin ferzi neçə nədir ve nelerdir? Kim bilirse elini kaldırsın o kadar. Ali. <clears throat>
Ya Şeyh, evvelen üç kere yıkamaqdır.
Evvelen abdestin ferzleri neçə nədir? Hanefi mezhebine göre bak.
Dört tane.
İzən Hanefi mezhebine göre muhterem kardeşlerim, bacılarım, abdestin ferzi dört tanedir. Dört tane abdestin ferzidir. Nelerdi o dört taneni saysak?
Üz, üz yıkamaq evvelen.
Evvelen üz yıkamak. Bu ferzdir.
Sonra kolları yıkamaq.
Sonra iki kolu dırnağın ucundan bu dirseğe kadar geri hakkı su olsun. Bu ikinci ferzdir. Bu, bu kol, sonra bu kol. Üçüncü ferz,
Başı silmek.
başın nancasını silmek.
Rub'ur reis.
Hanefi mezhebinde üçüncü ferz baş silmek, saçı silmek, saçın nancasını bir bü'ünü, bir bü'ünü silmek, değerli muhterem kardeşlerim, bacılarım, bir bü'ünü silmek ferzdir. Hanefi mezhebine göre başı hapsın silmek ferz değil. Sadece bir bü'ünü silesen, başın bir bü'ünü diyağın abunca silesen, abu ferzdir. Dördüncü ferz, dördüncü ferzde ayakları yıkamak.
Yani de ayakları yıkamak.
İden <clears throat> Hanefi mezhebine göre abdestin ferzi dört şeydir. Birincisi üzü yıkamak, ikincisi kolları yıkamak, dırnaktan dirseğe kadar geri hakkı su olsun. Evvelen sağı sonra solu. Taban evvelen sağ sonra sol. Bu da ferz değil. Yani bu sünnettir. Geldik sünnetlerdədir. Üçüncüsü mesih rub'ar ra's, başın bir bü'ünü mesh etmek. <coughs> Hel acaba bir bü'ünü <coughs> illa öcden mesh edim, yoksa ortadan da olur, yoksa arkadan da olur? Üstad.
Ya Şeyh, oğlu arkadan da iki yan tarafta.
Yanaşadan da olur. Yani şart değil ki başı mesh edenden bir bü'ünü illa öcden mesh edim. Edebiləm ortadan da mesh edim, edebiləm arkadan da mesh edim, edebiləm yanaşadan da mesh edim.
Dördüncü ferz odur ayaq yıxamaq. Ayaqlarda o ki sümük var ayağımızda, sağda solda çıxıb, o ki sümücə qədər yıxamaq fərzdir. Həl əcəbə nə qaldı bizdə? Ağza su almaq madmada. Qaldı bizdə istinşaq, buruna su almaq.
İnşa.
Bunlar fərzdir yoxsa sünnətdir? Üstad, sünnətdir.
Sünnət.
Madmada sünnətdir. İstinşaq sünnətdir. Üstad, qulağı silmək fərzdir yoxsa sünnətdir?
Sünnətdir.
Sünnətdir. Qulağı silmək sünnətdir. <coughs> Üç üç yıxamaq sünnətdir. Bizdə Hanefi məzhəbində çaşmayasınız, hətta iadə edirəm. Sadəcə dörd fərzimiz var. Bir, üz yıxamaq. İki, qolları yıxamaq. Dirsəcə qədər. Üç, başın bir-birini silmək. Dörd, ayağı yıxamaq. Bu dörd tənənin xaricində nələri yapırıq əbdəstə haqqı sünnətdir. Yəni, mən bir sual sorum cənabınızdan. <clears throat> Bir dənə gəldi, əbdəst etdi. Əvvələn üzün yıxadı. Ağzını, burnunu yıxamadı. Əvvələn üzünü yıxadı. Sonra iki qolunu yıxadı. Sonra başının bir-birini məsh etdi. Sonra ayağını yıxadı. Əbdəsi tamamdır yoxsa tamam deyil?
Hanefi mezhebine göre tamam.
Hanefi mezhebine göre abdest tamamdır. Bu abdestten namaz kılabilir yoksa namaz kılabilmez?
Kılabilir.
Bu abdestten namaz kılabilir. Ama neyin ecrini almaz?
Sünnet.
Sünnət.
Sünnetlerinin ecrini almaz. Madmada sünnettir. Bunu yapmadı, bunun ecrini almazsan. İstinşak, burnuğa, içine burnunun içine su almak, bunu yapmadı, bunun ecrini almasan. Kulağı silmedi, bunun ecrini almasan.